Tam bir ayısın Serdar. Yardım etsene çocuğa.
Tamam, sorun yok. Ben hallettim. Teşekkür ederim.
Yeni mi geldin? Ben seni hiç görmedim.
Bugün kaydoldum.
Ben Ayça. 94 E'deyim.
Ben de.
Ha Burak'sın sen. Dün sınıf listesine eklemişlerdi adını. Gözlerin neden mi senin?
Hayır, kahverengi.
Peki. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Memnun oldum.
Ben de.
Başar'cığım, bize biraz daha kendinden bahseder misin? Mesela annenle baban ne iş yapıyor?
Babam inşaat mühendisi. Bu okulu o yaptı.
Öyle mi? Harika. O zaman babana hepimiz adına teşekkür eder misin? Peki annen ne iş yapıyor?
Ekmekçi.
Çocuklar, lütfen sessiz. Ekmekçi derken yani böyle pastanesi mi var annenin?
Hayır, halk ekmek bayisi var. Ekmek satıyor.
Başar'cığım hadi gel. Bize biraz müsaade eder misin? Ben seni birazdan çağıracağım, tamam mı?
Bir insanın, hele de bir annenin ekmek satması ayıp bir şey mi sizce? Gülünecek bir şey mi? Arkadaşınızın paçalarına bakıp dalga geçiyorsunuz. Hiç mi utanmadınız kendinizden? Fark etmedim mi sandınız? Siz mi aldınız üzerinizdeki kıyafetleri? Ha? Ha Azra'cığım, sen mi aldın?
Hayır.
Beste sen o makosen ayakkabılarını, o güzel kürklü montunu kim aldı güzelim sana?
Babam.
Bakın, anneleriniz ve babalarınızla ilgili övünmeniz ya da utanmanız gereken tek bir şey söyleyeyim mi ben size? Karakter. Sadece iyi birer insan olmalarıyla övünün. Başka bir şeyle değil. Şimdi ben Başar'ı geri çağıracağım. Sizler de lütfen annelerinize ve babalarınıza yakışır şekilde karşılayın onu. Tamam? Bir annenin ekmek satarak kolejde çocuk okutmasına yakışır şekilde karşılayın arkadaşınızı.
Tamam.
Anlaştık mı? Aferin size. Çağırıyorum Başar'ı. Başar! Başar!
Abim burada mı?
Sessizlik. Gel bakayım buraya sen. Kim senin abin? Niye ağlıyorsun? Korkma gel. Ağlama. Abinin adı ne? Bu sınıfta olduğuna emin misin?
Başar? Ne oldu?
Abi gidelim buradan ne olur. Ben burayı sevmedim.
Gel hadi gidiyoruz.
Oğlum bir durun bakayım. Beni bekleyin, hemen geliyorum.
Çocuğum buraya bak. Delikanlı, duymuyor musun sen?
Bakma hiç, devam et. Korkma sakın.
Başar'cığım, arkadaşların sana bir şeyler söylemek istiyorlar.
Özür dilerim Başar, bir daha olmayacak. Çok üzgünüz Başar, bir daha yapmayacağız. Yaptığımızın yanlış olduğunu anladık Başar. Kusura bakma Başar. Kusura bakma, bir daha yapmayacağız Başar. Üzgünüm, bir daha olmayacak. Bir daha olmayacak Başar. Çok özür dilerim, bir daha yapmayacağız.
Ne yapıyorsun sen burada? Niye geldin?
Yardım etmeye.
Sen edeceğin yardımı ettin. Tamam, gelme bir daha.
Çocukların üniformalarını aldım.
Niye yapıyorsun bunu Hasan? Ne istiyorsun?
Çocukların iyi olmasını istiyorum Zuhal. Başka bir isteğim yok. Senin de tabii.
Çekil, bırak, elleme.
İzin ver de yardım edeyim.
İstemiyorum. Yardım etmeni istemiyorum. Çocuklara forma da almışsın, teşekkür ederim. Ama yeter. Git artık.
Oğlum. Nasılsın? Şş, bak sana ne getirdim. Anneye söyleme ama tamam.
Parka gidelim baba, sıkıldım.
Bir yarım saat parka gitmeye müsaade var mı?
Olur.
<laughs>
Salıncağa binerken zincirini tak, geçen gün düştü. Ne yapacaksın Zuhal? Ne yapacaksın bakalım?
Anne.
Kardeşiniz uyuyor, nasıl geldiniz? Siz buraya okuldan otobüs var mıydı ki?
Babam Başar'ın cebine harçlık sıkıştırmıştı. Çift vasıta yaptık o yüzden.
Ha.
Zorla verdi.
Tamam anne, baban o senin, kızmadın tabii ki verecek. Bence çok iyi oldu geldiniz. Belim koptu. Bugün nasıl taşıyacağım diye düşünüyordum. Anlatın bakalım. Neler yaptınız bugün okulda? Ha? Güzel miydi? İyi miydi? Ha?
İyi.
İyi miydi?
İyi.
Anne bunlar ne?
He, bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar sizin yeni okul üniformalarınız. Babanız getirdi bak.
Yine mi geldi?
Oğlum adam üniformalarınızı getirdi, uğradı gitti. Ayrıca merak ediyorum. Ne yaptınız diyorum. Alıştınız mı? Anlatın biraz ya.
Anne çok zenginler. Bizim harcımızdaki herkes zengin.
Bu bir sorun mu peki? Hı?
Değil. Hadi yapacak bir şey kalmadıysa gidelim, yolda konuşuruz.
Tamam, peki. O zaman dolmuşa gidene kadar ben, dolmuşta indikten sonra da siz taşıyorsunuz kardeşinizi. Anlaştık mı?
Hayır, anlaşmadık.
Tamam annesinin gülü. Dur, şeylerini ver, kitap defterlerini ver bana. Heh, onları ben taşıyayım. İçine atalım. Al bakalım annem şuradan. Tamam, yavaş. Hadi bakalım. Allah.